Günaydın. Şu an Ömer de uyuyor, ev arkadaşım da uyuyor. Çok fazla ses çıkarmak istemiyorum. Günlük planımı yazacağım. Sonrasında da bunları yapmaya başlayacağım. Ömer'in kahvaltısı. 75 dakikalık etüt yaptım. Bu etütte sadece konu tekrarı yaptım. Tıpta ders çalışırken konu tekrarı yapmak çok önemli ve bunu sık sık yapmak gerekiyor ki herhangi bir şey atlamayalım. Bugün başka ne çalışacağım bunu söyleyeyim. Tiroid kanserlerini çalışacağım. Bir de hipoparatiroidizm ve hiperparatiroidizm çalışacağım. Ömer de uyandı. Ceren hala uyuyor, ev arkadaşım.
Tatlı da garip yani.
Ya bugün şey mi? Benim canım istiyordu biraz. Tırnak için gideceğim ya. 2.30'da benim tırnak randevu var, bozulmasın.
Aynen.
Bir de salata pembe domates.
Olur. Salatayı yaparız. İçine yağ, zeytin, limon koymayız.
De koyarız.
Aynen.
Bunları da götürelim ama. Dikkatli ol, düşürme.
Ne?
Hani oraya...
Medcezir birinci bölüm.
Hayır. Bak. Bak. Hayır. Ayakkabılık insanı kanser eder ya.
Ben de bunu yiyeceğim.
Sen ne yiyorsun? Ben tatlı bir şey yiyince açtım bastım ya sanırım ya.
Kahvaltıda yulaf yedikten sonra şöyle, evet,
Türkoğlu kanımda var. Düzgün saramadım, laf dağıldı da.
doyurmadı yulaf. Al pişir bir yere gidiyoruz. Yanımıza salata ve şöyle böyle karışık sebze alacağım. Bir de pilav alacağız. Orada da köfte yiyeceğiz. Benim canım köfte yemek istedi. Bu da ben. Önce tırnak yaptırmaya gidiyorum. Tırnaklarımı göstereyim. Önce tırnak yaptıracağım. Sonra yemek yiyeceğiz. Sonrasını bilmiyorum. Biraz ders çalışırız. Makyaj yapıyorum. Malzemelerimi göstereyim. Bu kadar. Ay düşüyordu kamera. Sadece bunu kullanacağım. Çünkü çok makyaj yapmak istemiyorum. Şunu çıkalım. Kombinim bu. Böyle bir jean. Bir şey değil mi? Benim anahtarımdan çok anahtarlığım var şu an.
Mantıklı.
Herhalde.
Şimdi arkadaşlar aslında biraz hafiften bir depresif dönemimdeyim. Biraz zorlanıyorum günlük hayatıma devam etmeye çalışırken ama bunun herhangi bir sebebi yok. Bir şey yaşamadım hani. Böyle sebepsiz yere kendimi kötü hissetmeler geliyor. Arada bir normalde çok keyif alarak yaptığım şeyleri yapmak istemiyorum. Sanırım havalar da beni biraz depresif yapıyor, bilmiyorum. Artık işte 2 gün, dün ve bugün falan hani biraz biraz böyle toparlandığımı hissediyorum. Üstesine gelmek için bir şekilde çabalıyoruz. Siz de çabalıyorsunuzdur eminim bu tarz düşüşler yaşadığınız zaman. İki seçeneğim var. Ya Baileys içeceğim, o bira da varmış. Kokteyl yapılacak mı? O bayağı seçeneğim varmış ya. Şaraptan içeceğim biraz. Bir toniğim vardı. Çok beğenerek kullanmıyordum. Yüzüme alerji yapmadığım için kullanmaya devam ediyordum. Şu kadar kaldı. Son kullanımlık kaldı. Yani şu an görünmüyor ama nerede? Şöyle göstereyim. Çok az kaldı. Gözaltı serumu süreceğim. Bunu çok beğenerek kullanıyorum. Kalıcı oje kullandığımda tırnaklarım uzadığında şu dipten çok kötü bir görüntü oluyor. Bunu kullanmaya başladım başlayalı o kadar kötü bir görüntü gelmiyor dipten. Bunu da şu şekilde sürüyorum, göstereyim. Böyle tırnağa değil de şu şekilde tırnak etlerine sürüyorum.
Nerede kaldın ya? Seni bekliyorum.
Kahve ne kadar? Beyefendi. Ay hanımefendi misin? Azıcık söyleyeyim mi? Oy oy. İki sakalına bakın. Oy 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 oy. Şimdi ben yürüyüş yaptım. Ömer de koştu. Bugün bir tane koşu programı var, ona başladı. Belki bir şeyler içeriz. Işık çok güzel bu arada, bakın. Biraz şöyle durayım, buraları uzun uzun koyarım. Şöyle etraf seyrediyormuş gibi. Aşkım şöyle.
Hangi durakta ineyim ben?
<laughs> Mesela şey, evde avokadolu bir şeyler. Öyle mi?
Geliyor.
Olmaz.
Fransız. Döktüm ya.
Kahve al ya.
Ha? Bu tarafa geçsek ya.
Kahvaltıda avokado tost yiyecektim. Malzemelerim vardı ama Ömer'le beraber McDonald's yemeye karar verdik.
Yapamıyor.